Bölüm 73. Kübey.
Eftelya tatlım, öğrendiğim kadarıyla şehrin sosyal olarak kalkınması üzerine görev almak istemişsin. Yanımda gördüğün delikanlı benim öğrencim Kitapkurdu'dur.
Nafız'ın sözleri sonrası selamlaşmak için elini öğrencisine uzatan genç kız, Kitapkurdu'nun zarifçe eğilip elini öpmesi sonucu ne yapacağını şaşırdı. Odadaki insanlarla beraber onun da aklında tek bir soru belirdi. Bu nasıl bir ork?
Lütfen şaşırmayın. Öğrencim asil bir soydan gelmektedir. Kendisi Ork Stepleri'nin hakimi olacak kişinin Şef Alyon'un çocuğudur.
Nafız gıcık bir gülümsemeyle konuşunca güya sakinleştirmek istediği kişiler iyice afalladılar. Kapılardan zor geçen erkek orkun çocuğu muydu bu vitaminsiz? Alyon'un da yüzü düştü. Oğlu orklar içinde olağanüstü işler başarıyordu ama o hala kızı gibi bir savaşçı olsun istemekteydi.
Hanımefendi, şehriniz ile ilgili bir rapor kısa zaman önce elime geçti. Yolculuğum esnasında birkaç proje hakkında notlar aldım. Umarım size yardımı dokunur.
Babasının ifadesini gören Kitapkurdu içten içe üzülse de bunu dışarıya yansıtmadan söze girdi. Konuşmasının sonunda depolama yüzüğünden çıkardığı tuğla gibi bir kitabı Eftelya'ya uzatırken herkes ona bakıyordu.
Lütfen mazur görün. İlerleyen zamanlarda sizden alacağım bilgilerle daha detaylı çalışma fırsatım olduğunda geniş çapta bir sunum yapmak isterim.
Genç ork konuştukça insanların yüzleri şekilden şekle girdi. Bu kişi en pis işler için kafeslerle şehre gelen orklardan biri miydi? Hali, tavrı, konuşması, kraliyet ailelerindeki insanların kalitesinin bile üstünde görünüyordu.
Size bahsetmeyi unuttum. Öğrenci Nikonya Ticaret Şehrindeki Bay Gulak'ın da danışmanlığını yapıyor. Bu konularda kendisine güvenim yüksektir.
Nafız son darbeyi indirdi. Kıtanın en büyük ticaret şehrinin üç asil ailesi, son zamanlarda kendi tahtlarına saldırıya geçmiş Nikonya hakkında nasıl bilgi sahibi olmazlardı? Hepsi, Lord'un sağ kolu Gulak'ın yaptığı icraatları ve orkların şehirde ticarete giriştiklerini hayretle izliyorlardı.
Biz de bu olaylardan çok büyük mutluluk duyarız. Öğrencinizin arenanın yeni düzeni hakkında görüşlerini de merak etmiyor değilim.
Quintus lafa ilk giren kişi oldu. Hemen iki gencin olduğu yere doğru yönelip Kitapkurdu ile ilişkisini sağlamlaştırmaya başladı. Genç orku merkezine alan bir çember büyük salonun içinde oluştuğunda Nafız Marcos'un yanına gelerek
Seninle özel olarak konuşmamız gerekiyor.
dedi. Alyon oğlunu izliyordu. İnsanlar etrafında toplanmış, kendisiyle fikir alışverişinde bulunmak için sıradaydı.
Belki de artık inadından dönmeli, kitap kurduna gereken değeri vermeye başlamalıydı. Marcos kısa bir yürüyüşün ardından çalışma odasının kapısını aralamak için uzandı ama Sangre ondan önce davrandı ve bir hamleyle kapıyı açtı.
Anlatacaklarım çok önemli Marcos. Arenada öldürdüğün Astude, Cehennem Diyarı topraklarındaki Kara Zambak klanı üyesi bir kişiydi. Elindeki silahlara bakılırsa organizasyonu içinde iyi bir yere sahip olduğu anlaşılıyor.
Devrim gerçekleşmişti. Yaklaşan tehlikelere de hazırlıklı olmak gerekirdi. Bunları Marcos da düşünüyordu. Bazı planları hazırlamıştı bile.
Size bir tarif reçetesi bırakacağım. Şehre girmek isteyen herkesin bir damla kanını alıp hazırladığınız iksirin içine atacaksınız. Renk siyaha dönerse başka soru sormaya gerek kalmadan o kişiyi öldürün.
Tarif, Mora'nın kendini gizleyen Kara Zambak üyeleri için hazırladığı bir çözümdü. Genç kızın nefreti kemiğe kadar işlemişti. Habis kişilere nefes aldırmamaya yeminliydi.
Ayrıca her ihtimale karşı sana kişisel olarak koruma sağlamalıyız. Şehirde yaşayan bütün insanların iyi niyetini teyit etme şansımız yok.
Paralı askerlerden bir koruma takımı kiralamak için haber yollamalı mıyım?
Bu dünyada koruma denilince akla hemen paralı askerler gelirdi. Seçenekler içinde en iyisi olarak kabul edilmişlerdi.
Gerek yok. Zaten hali hazırda 8 tane korumaya sahipsin.
Marcos kendisine bakarken Nafız işaretini verdi. Odanın her köşesinden fırlayan siyah deri zırhlı orklar bir anda şehir lordunun arkasında belirecekti.
Bunlar korumaların olarak görev yapacak ork takımı. Kentte dolaşırken suratlarına siyah bir maske giyecekler. Şehir halkı onları sadece gizemli insanlar olarak tanıyabilecek.
Kitap kurdu koruma takımının ekipmanlarını seçerken yeni lordun halk tepkisinden çekinebileceğini gözeterek bir çözüm bulmuştu.
Nafız, çok teşekkür ederim ama aklımda bir soru var. Eski lordun da korumaları vardı ve yine de ölümden kurtulamadı. Ben onun kadar iyi bir savaşçı bile değilim üstelik.
Akıllı çocuksun Marcos. Seni korumaların lideriyle tanıştırayım.
Nafız iki adım öne çıkan savaşçının yanına yürürken yeni lord dişi orkun ne diyeceğini çok merak ediyordu.
Bu savaşçının adı Kübey. Hayatın tehlike altında olduğu zaman seni kuş uçumu yarım gün mesafede bir mağaraya yollayacak.
Yeni şehir lordu boş boş dişi orkun suratına bakıyordu. Söylenenlere inanmak çok zordu.
Anlaşılıyor ki deneyimlemeden söylenenleri kabul etmen çok zor olacak.
Kübey yavaşça şehir lorduna yaklaşıyordu. Elini omzuna koyduğu an Marcos ortadan kayboldu. Kübey yavaşça şehir lorduna yaklaşıyordu. Elini omuzuna koyduğu an Marcos kayboldu. Tekrar ortaya çıktığında dört köşesinde farklı totemler olan kare şeklinde bir sembolün içindeydi. Sadece gözünü iki kere kırpabildi ve kendisini gülümseyen dişi orkun karşısında buldu.
Marcos, bu yetenek kullanıldığında ancak bir gün dönümü sonra tekrar işe yarar hale gelecektir. Ama artık aklında bir soru işareti kalmadığını düşünüyorum.
Genç adam hala yaşadıklarının şokundaydı. Mekanda yolculuk gerçeklik algısını derinden sarsmıştı. Tek kelime etmeden büyük deri koltuğun üstüne kendini attığında gözlerini kapatmış, hızlı hızlı nefes alıp veriyordu. Kendi öğrencisinin ödül zindanından aldığı hediye muazzamdı ama korumaların başındaki dişi orkun yeteneği tek kelimeyle inanılmazdı. Yarmagül ve kitap kurdu ile zindanlara giren iki orktan sadece bir tanesi sağ kalabilmişti. Ellerinde dört küçük totemle gelen bu ork yeteneğini çözdüğü zaman ilk başta kendisine inanılmadı. Totemleriyle kurduğu sembolün içinde kalan alana yarım gün mesafede bulunduğu sürece istediği nesneyi gönderebiliyordu. Henüz bu hediyeye yeni kavuşmuştu ve oluşturabileceği alan ancak bir insanı içine alabilecek kadar büyüklüğe sahipti. Nafız, genç adamın sakinleşmeye çalıştığını gördüğünde onu korumalarıyla yalnız bırakarak yemek salonuna dönmek için yürümeye başladı. Partenia aynı Nikonya gibi fiili olarak kendi şehirleriydi. Gerekli önlemleri aldıklarına göre Alyon ile yeni hedefleri hakkında konuşmalıydılar.
Nerede kaldın sen? Bu velet bütün ilgiyi üstünde topladı. Can sıkıntısından patlayacaktım burada.
Alyon, gittiği yerden uzun süre dönmeyen arkadaşını görünce ufaktan çıkıştı.
Orada dikileceğine gidip insanlara katılsaydın ya, ya da kabilenin asil yüzbaşıları gibi vurup kafayı uyusaydın.
Vahşi Duvar ve Kuyak'ın yemek bitip büyük salona geçildiğinden beri sesi duyulmamıştı. İki ork bir köşede salyalarını akıta akıta uyuyordu. Ortam orklar için hiç cazip değildi. Ne savaş ne eğlence vardı. Yapılacak en iyi aktivite kafayı vurup sessizce bayılmaktı.
Nafız, Kasap Aydo kuşatmanın başlaması için 3 ay dönümü sonraya süre verdi. Aklıma enfes bir fikir geldi. Neden ikinci ödül zindanına girmiyoruz?
Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.